Çarşamba'da yapılan yatırımlar, hayata geçirilen projeler ve yapılması planlanan yatırımlar hakkında konuştuğumuz programımızın ikinci durağı Çarşamba Organize Sanayi Bölgesi. 822 bin metrekare alanda kurulacak ilçemizde üretim, istihdam ve kalkınmaya büyük oranda katkı sağlayacak organize sanayi bölgemizde firmalara yer tahsisleri büyük oranda tamamlandı. Organize sanayi bölgelerinin kuruluş ve daha sonraki yapılanma süreçlerine bakıldığında yatırımların hareketlenmesinde, istihdam olanaklarının arttırılmasında, yerel ve bölgesel kalkınmanın sağlanmasında, düzenli sanayileşme ve kentleşmeye geçilmesinde çok önemli görevler üstlenmektedir. Üreten, ekonomiye katkı sunan, gelişen ve büyüyen Çarşamba için ilçenin dört bir yanında çalışmalar hız kesmeden devam ediyor. Çalışmaların sürdüğü bir başka noktada Çarşamba Organize Sanayi Bölgesi. Organize Sanayi Bölgesi'nde 43 ayrı parselde 43 ayrı fabrika kurulacak ve 7500 kişiye istihdam sağlanmış olacak. Organize Sanayi Bölgesi'nde 200 milyon bütçeyle 85 bin metrekare alanda soya, yağ ve yem fabrikasının inşaatı devam ediyor.
Samsun Valiliği, Samsun Büyükşehir Belediye Başkanlığı, Çarşamba Belediye Başkanlığı ve Çarşamba Ticaret ve Sanayi Odası ortaklığıyla kurulan bir iştirakçılarımız bunlar. Bundan altyapı için OSB alanı düzenlemelerini hazırladık. İmar planımız, parselasyonumuz hazır. İmar planımızın ardından alanımızın 3 katı kadar talep alan yatırımcılarla yönetimimiz birebir görüşmeler gerçekleştirdiler. Bu görüşmeler neticesinde ihracata, istihdama ve nitelikli üretime dayalı 32 firmayla sözleşme imzaladık. OSB alanımız içerisinde halihazırda bir firmamız inşaatına devam etmekte. Diğer firmalarımız da altyapıyla beraber inşaatlarına başlayacaklardır. Burada ciddi anlamda yem üretimi olacak organize sanayi bölgemizde. İşte hastane mobilyalarımızı üreten bir fabrikamız olacak.
Bunun dışında döküm araç üreten fabrikalarımız, ciddi anlamda ihracat yapan fabrikalarımız olacak. Tekstil anlamında firmalarımız olacak. Dönüşüm işi yapan firmalarımız bu OSB alanımızda yer alacak. Burada öngördüğümüz rakam 7500 kişinin çalışmasını öngörüyoruz biz aldığımız veriler doğrultusunda.
Yaklaşık 3-4 ay önce başladık. İşte kış nedeniyle koşullarla pek sağlıklı, hızlı yürüyemedi ama şu anda tam faaliyet devam ediyor. Şu anda yatay depolarımız yapılıyor. Soya fabrikası yapıldı. Yağ tanklarımızın yerleri yapılıyor. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Firmamız birinci derecede üretim yapacak. Soya üzerinden full fat yem fabrikalarının ana ham maddesini üretecek. Ayçiçek yağı fabrikası olacak. Yem ham maddeleri üzerine ithalat, ihracatımız vardır. Onların hepsi buraya gelecek. Buradan operasyon olacak. Hızlı bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz.